Arkadaşlar bugün size devasa bir yalan anlatacağım. bin dokuz yüz seksen on iki Eylül darbesi olduğunda ben dokuz yaşındaydım. Benim babam o dönemlerde öğretmenlerin kurduğu bir dernek olan TÖBDER üyesiydi. Pos bıyıklı bir Türk çocuğuydu. O dönemki hikaye bu pos bıyıklı komünistler ülkeyi bölecek deniyordu. Hatta bu öyle bir noktaya gelmişti ki babamın öz babası, benim rahmetli öz dedem kerpiçten yapılmış iki katlı evinin ikinci katına o pos bıyıklı komünist babam taşınacak diye ikinci katı ateşe vermeye çalışmış, evin kapılarını baltayla doğramıştı. Bırakın sokaktaki nefreti, bir babanın oğula nefreti uyanmıştı. Peki ülke bölündü mü? Bölünmedi. doksanlara geldiğimizde ben Diyarbakırspor'a futbolcu olarak gittim. doksan üç, doksan dört, doksan beş gibi olağanüstü yılları Diyarbakır'da yaşadım. O zamanki terane Kürtler ülkeyi bölecekti. Asker, polis, sivil, binlerce insan öldü. Binlerce insan kayıplara karıştı. Binlercesi sürgünlere gitti. Peki ülke bölündü mü? Hayır. iki binlere geldiğimizde bu ülkeyi dindarlar bölecek dediler. Amatör ligde şampiyon olarak üçüncü lige çıkan bir takımın oyuncuları maçtan sonra sahada şükür namazı kıldı diye haklarında soruşturma açıldı. Şampiyonlukları elinden alınacaktı. Ortaokul, lise çocukları okulun bodrumunda namaz kılmışlar diye okullara soruşturma açıldı. Saçını örten kız çocukları üniversiteye alınmadı. İkna odaları kuruldu. Peki dindarlar ülkeyi böldü mü? Bölmeyi boş ver. Bir de yirmi yirmi bir yıldır iktidar oldular. Şimdi o mazlum dindarlar onların haklarını onlardan çok daha fazla savunan bizleri ötekileştirerek yaptığımız mazlumluktan zalimliğe geçtiğiniz eleştirileri karşısında binlercemizi zindana attılar. Binlercemizi de bu ülkeden sürdüler. Şimdi aynı o tırnak içinde söylüyorum zamanın mazlumları bu bölünme senaryolarının içerisindeki en çok tutan film olan Kürtler bizi bölecek senaryosunu bir kez daha hayata geçirdiler ve iki bin onlardan bu yana bu ülkeyi Kürtler bizi bölecek senaryosuyla yaşamaya mahkum ettiler. Peki bölünecek miyiz? Hayır. Kürt yurtseverler zaten bölünmeyeceğimizi biliyorlar. Onlarla bu kadar yakından ilişkili olan birisi olarak onların bu ülkeyi bölmeyeceğine ben bir Türk yurtsever olarak kefil oluyorum. Ama maalesef Türk yurtseverler bölünmeyeceğimizi bilmiyorlar ve bu senaryolara karşı da gerçek bir mücadele geliştirmiyorlar. Arkadaşlar tam elli iki yaşındayım. Aklımın erdiğinden beri post bıyıklı komünistlerden Kürtlere, Kürtlerden dindarlara bu ülkenin bölüneceği hikayesiyle büyüdüm. Bir ülke ya bölünmeyecek kadar güçlüdür ya da çok kolay bölünecek kadar zayıftır. Bir yandan güçlü Türkiye deyip bir yandan da ülkenin her an bölünebileceği korkusuyla insanları yaşatmak en hafif deyimiyle siyasi bir ahlaksızlıktır. Bu sebeple hangi siyasi düşüncede olursanız olun, hangi siyasi partiyi destekleyecek olursanız olun, bu bölünme gibi kaygılardan uzaklaşın. Yoğunlaşmanız gereken konu bu ülkenin çocuklarının geleceğidir, eğitimin geleceğidir, sağlığın geleceğidir, ekonominin geleceğidir. Yoğunlaşmanız gereken konu bu ülkenin dünya üzerinde sahip olması gereken itibardır. Sarayların itibarı değil, uçakların itibarı değil, yazlıkların itibarı değil. Bu ülkenin İtibarının tek bir göstergesi vardır. Bu ülkedeki çocukların nasıl yaşadıkları ve nasıl öldükleri. Gelin hep birlikte parti üstü bir anlayışla bu oyunu bozalım. Bu ülkenin çocuklarına hak ettiği yaşamı sunalım. Hep birlikte.